Gene söylüyorum, camilere musika aleti konmasına kadar teklifler toplanmıştır. Sultanahmet Camii'nin resim heykeli müzesi olarak yeniden açılması falan teklifleri alınmıştır. Bunlar milletvekillerinden gelen teklifler. Ve eğer bu kadar güzel bir şey olsaydı ezanın Türkçeleştirilmesi, bu millet herhalde yeniden Muhammedi kimliğine dönüştürülmesine izin vermezdi. O partiyi de iktidara tutmazdı. Tabii 1960'ta darbeyle devrildikten sonra. Rahmetli Adnan Menderes'i sehpaya götüren icraatların en başında gelir ezanın aslına döndürülmesi. Ve bir takım Kemalistler bugün bile o Türkiye'nin bozulmuşluk tarihini ona dayandırıyorlar. Ezanın aslına döndürülmesine. Demek ki hakikaten şairdir, hakikaten belirleyicidir, hakikaten işaret taşıdır ve önce bu taşı ortadan kaldırmak istediler. Çok açık. Yani bunu çok fazla tartışacak bir şey yok. Çünkü aynı dönemde insanların kursağına ekmek girmiyor, iş yok, yatırım yok, para yok. Ondan sonra siz ezanıyla, Kur'an'ıyla milletin çocuklarının zihnini keşmekeşe çevirerek vaktinizi geçiriyorsunuz. Bunu anlamak mümkün değil. Bunu hizmet olarak telakki etmek de mümkün değil. Kim ne derse desin. Bu benim dünyama sığmaz.
Peki şimdi seyircilerimizden de birçok tweet geldi. İsterseniz biraz onlara dönelim ve onlar üzerinden de.
Tabii. Suyunuzdan biraz çalabilir miyim?
Buyurun. Tabii ki istediğiniz kadar. Evet, şimdi Orta Doğu Gerçekleri isimli seyircimiz. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'tan indirildiği gibidir. Türkçe olunca Allah'ın kelamı olmuyor mu?
Bir şeyde anlaşmamız lazım. Kur'an Allahçadır. Her Arap onu anlayamaz. Arabistan'da da mealler vardır, müfessirler vardır. O terkibi, o musikiyi herhangi bir Arap'ın söylemesi mümkün değil. Yalancı peygamberler çıktı. Müseylemetül Kezzab. Bu kitapta o Müseylime övülüyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aşağılanırken Müseylime, o yalancı peygamber, el filu mel fil diye o da bir sure uydurdu. Ama onların hiçbirisi tutmadı, kalmadı, kalamadı. Kur'an'da bir musiki vardır, ayetlerde bir musiki vardır. Yani dünyaya ait şeyleri söylerken bile onun Allah kelamı olduğunu bilmek insanın ruhunu zaten Cenab-ı Hakk'a yöneltiyor, yönlendiriyor. Bu tarafı törpülediğiniz zaman beşer kelamıymış gibi o kitapta anlatıldığı gibi Muhammed'in fikirlerin olduğu kitaptır Kur'an dendiği anda bir acaba tereddüdü geldiğinde o haşet kalkar, o musiki kalkar, o yaklaşım kalkar, o keyif kalkar. Ayrıca siz ne diyor, Allah bana ne söylüyor? Tabii ki insanlar okusun anlasın diye gönderilmiştir. Ama o dönemde bile onu bütün ashab anlamıyordu da Efendimiz tek tek onlara ne anlama geldiğini hadislerle izah ediyordu. O hadisler Kur'ani şerhlerdir. Bu bakımdan siz Kur'an-ı Kerim'le oynuyorsunuz, ezanla oynuyorsunuz, tarihle oynuyorsunuz, yeni bir tarih tezi geliştiriyorsunuz, lisanla, dille oynuyorsunuz.
Bir sürü Türkçeleşmiş ya da bizim hançeremizde yeni telaffuz ve renk, estetik kazanmış kelimeleri atıyorsunuz. Ondan sonra bir deneme tahtasına dönüyor millet.
Peki şunu merak ediyorum ben. Sonuçta toplumsal bir destek almak adına işte din adamlarını etrafına topluyor, dini bir söylem ortaya koyuyor. İşte 1920'de meclisin açılışının çok ciddi bir dini vurgusu var. Siz az önce söylediniz, Karabekir bile diyor ki bu kadarına ne gerek vardı vesaire.
Evet.
Demek ki toplumsal böyle bir ihtiyaç, böyle bir beklenti var ve çok önemli toplum nezdinde, değil mi?
Evet, din önemli.
Tamam. Peki o dönem bunlar nasıl yazılmış? Yani bunlara hiç tepki yok mu? Hani bugün nasıl oluyor peki bu?
Yok. Olanlar kanla bastırılıyor. Şapkaya itiraz etti diye Rize bölgesi bombalandı. Erzurum'da bir kadın asıldı. Yani diğer erkeklerin yanında İstiklal Mahkemeleri kol geziyor. Takrir-i Sükun Kanunu var. Takrir-i Sükun Kanunu susturma kanunudur. Herkesi susturma. Medya susturulmuştur. Sadece Ankara heyetini destekleyen basına izin vardır. Efendim, Atatürk kendi kurduğu partiyi kapattırıyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı en has arkadaşına kurdurmuştur. O da inançsızdır ve millet ona teveccüh ediyor. Neden millet bu kadar sıkılmış? Bu sorunun cevabını bulmak lazım. Yani bir muvazaa partisine bile yeşil ışık yakacak kadar İzmir mitingi insan kusuyor. Bir çocuk ölüyor falan. İşte ilk şehidimiz diye Fethi Bey'in önüne koyuyorlar. Serbest Fırkanın Genel Başkanı. Muvazaa Partisi. Makbule Hanım da ona garanti olarak üye verilmiş Atatürk tarafından. Atatürk kurduruyor zaten. Bir takım milletvekilleri vererek ve birkaç ay sonra kapat. Sen irticaya taviz veriyorsun. Adam namazla filan da alakası olan bir insan değil Fethi Bey. Öyle irtica mirtica değil. Gazi'ye böyle çok dost, başından beri dost yani arkadaş. Böyle bir dönemde insanların konuşması mümkün müdür? En küçük kıpırtı kanla bastırılır.
Ama netice itibariyle.
Şimdi Dersim'de olanları hepimiz biliyoruz. Şeyh Said ise Dersim bugün yani kayalıklardan atılmış insanlar. Bu bir isyanı desteklemiyorum ama sonuç itibariyle bu kadar şumullü, bu kadar geniş ve bu kadar zalim mi yaklaşılmalıydı o konular? Zehirli gaz atacak kadar, çocukları telef edecek kadar, hayvanları telef edecek kadar nasıl kıpırdarsınız ki? Ne söyleyebilirsiniz ki? Bir de bizim insanımızda ulul emre itaat kavramı vardır. Çok herkes kıpırdamıyor. 1,5 sene önce yazdığı risale yüzünden şapka aleyhtarlığı yaptı diye İskilipli Atıf Hoca sallandırılmıştır. Yani böyle bir dönemde Cellat Karaali'nin bir Son Posta gazetesinde ifadesi var. Şu tarihten şu tarihe kadar 4 sene 5812 kişiyi astım sadece ben diyor. Nereye kıpırdayacaksınız? Böyle bir dünya mı var? Demokrasi mi var? İnsan hakları kavramı mı var?